Ukrayna'da savaşın ortasında kalan Ahıska Türkleri Türkiye'nin devreye girmesiyle çok şükür kurtarıldı sayın seyirciler. 88 kişilik kafile 20 günlük zorlu bir yolculuğun ardından Sarp sınır kapısından yurda giriş yaptı. Karşılamada duygulu anlar yaşandı.
Tekrar ülkenize hoş geldiniz. Ülkenize hoş geldiniz.
Sınırda bayraklarla karşılandılar. 88 Ahıska Türkü savaşın ortasından çıkarılıp yurda getirildi.
20 gündür, bugün 20. gün yoldayız. Allah'a şükürler olsun geçtik, her şey güzel geçti.
Ukrayna'nın Herson şehrinde yaşıyorlardı. Hayatları tehlikedeydi. Ankara devreye girdi, 20 günlük kurtuluş yolculuğu başladı.
Yola çıktık Allah'ın izniyle. İnşallah gidiyoruz, sağ salim gideriz.
Zorlu yolculuk mutlu sonla bitti. Artvin'deki Sarp sınır kapısından Türkiye'ye giriş yaptılar.
Herkese nasip etsin Türkiye'ye gelip yaşamak. Cümlemizi sağ olun, var olun, bizleri kütük aldınız.
Toprağa ayak bastık, şükürler olsun 19 günü unuttuk. Yani o günlerimizi unuttuk, sevincimiz.
88 kişilik kafile çiçek ve Türk bayraklarıyla karşılandı. O anlar hatıra fotoğrafıyla kayda alındı.
Çünkü Allah razı olsun Erdoğan'dan da Çavuşoğlu'ndan da bizi götürüyor, sağ oldu.
Kafileden bazıları karayoluyla Elazığ'a hareket ederken Türkiye'de yakınları olanlar ailelerinin yanına gidecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.